Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeni Akın Güneş. Coğrafya dersini dokuz, on, on bir, on iki, T Y T, A Y T şeklinde işledik. Şimdi ise ne yapacağız? Kısaltmalarımız, kodlamalarımız şeklinde birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk kodlamamız e, iklimi oluşturan, iklime sebep olan arkadaşlar, dünyayı çepeçevre saran bir gaz tabakasıydı atmosfer. Bu atmosferin katmanları çok ezberlemesi güçtür arkadaşlar. Ezberlemesi zordur. İyonosfer, mezosfer, stratosfer, troposfer, egzosfer diye geçer. Bunları biz misket olarak kodladık değil mi? Hepimiz küçüklüğümüzde oynamışızdır misket. Gel şimdi internet sistemi falan çıktığı için çok fazla oynanmıyor ama misket olarak kodladık. Yani mezosfer M, iyonosfer I, stratosfer S, K'yi joker olarak aldık arkadaşlar. Egzosfer ve troposfer. Şimdi bu kodlama misket yazın, K joker olsun ve atmosferin katmanlarının baş harfi akla gelsin. Sadece şunu yapın arkadaşlar burada. Bu iyonosferin diğer adı termosfer. Bunu unutmayın, termosfer. Bir de kısaca hangi katmanda ne oluyor kodlamayı yaparken ondan da bahsetmiş olalım arkadaşlar. O bilgimizi de tazeleyelim. Derslerde zaten anlattık bunu. Şimdi atmosferin en alt katmanı neydi? Troposferdi arkadaşlar. İklim olaylarının tamamı burada görülüyordu. Nemin tamamı burada görülüyordu. Troposfer dediğim katmanda görülüyordu. Hem yatay yönlü hem dikey yönlü hava hareketleri vardı. Yani hem rüzgar vardı hem buharlaşma vardı. Bulut oluşumu buradaydı. Yağış buradaydı ve canlı yaşamı buradaydı, değil mi? Bir üst katman arkadaşlar stratosferde. Stratosferi biz neyle bilirdik? Nasıl bilirdiniz stratosferi? Jet rüzgarlarıyla bilirdiniz. Ozon tabakası ile bilirdiniz, değil mi? Güneşten gelen ultraviyole ışınların tutulduğu katman olarak bilirdik. Bir üst katmanımız mezosfer arkadaşlar. Bunu nasıl anlatmıştık? Demiştik ki göktaşları parçalanıyor buradaki gazlara sürtünerek. Biz yıldız kaydı, dilek tut diyoruz, değil mi? Daha üstte arkadaşlar iyonosfer vardı. Hani diyorum ya, interneti, telefonu, bilgisayarı çok kullanıyorsunuz şu an. Artık misket oynamak biraz tarihte kaldı. Yani benim çocukluğumda kaldı. Sizin çocukluğunuzda belki yoktu. Ama biz misket diye kodladık. İyonosfer işte bu sizin iletişiminizi, haberleşmenizi sağlayan katman arkadaşlar. Buradaki iyon gazları iletişimi sağlıyor. Radyo dalgaları yayılıyor. Yani telefonu kullanmanızı, televizyonu izlemenizi, artık radyo çok dinleniyor mu bilmiyorum ama iletişim katmanı iyonosfer. İyonosferin diğer adı ne? Termosfer diyebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kutuplara yakın ülkelerde, Finlandiya'da, İsveç'te, Norveç'te, Kanada'da böyle kutup ışıkları, aura ışıkları deriz. O ışıkların da oluştuğu katman iyonosferdir. Bir üstte arkadaşlar ne var? Atmosferin son katmanı. Uzay boşluğuyla sınır oluşturan ve kilometre olarak en büyük katman arkadaşlar.
Egzosferdi. Egzosfer de arkadaşlar atmosferin son katmanı ve uzay boşluğuyla sınır oluşturan katmanı olarak bilelim arkadaşlar. Yerden yüzeye çıktıkça yoğunluğun azaldığını, en yoğun katmanın troposfer olduğunu, gaz yoğunluğu en fazla troposfer çünkü nemin tamamı da buradaydı. Yoğunluğu en az olan katmanın da egzosfer olduğunu mutlaka bilelim ve atmosferin katmanlarını K'yı joker olarak kullanarak misket olarak kodlamayı unutmayalım arkadaşlar.